AKP 12 yıldır iktidarda. 12 yıl önce de Muş yoksullukta 81. sıradaydı. 12 yıldır AKP yönetiyor, yine 81. sırada. Gelip burada bunu söyledi mi? Söyleyemez. Söyleyemez. 5,5 katrilyon kamu yatırımı yalanını burada konuşmak kolay. Oysa Muş'a yapılan bir yıllık kamu yatırımını hesapladık. 1,3 katrilyon. Yani başbakan tam 5 kat burada yalan söylemiş. 5 kat. 5 kat yalan söylemiş. Hep diyorum atma Recep. Atacaksan da ufak at, civcivler yesin biraz. Muş'un içecek suyu yok. İçecek bir bardak suyu yok, musluğundan akmıyor. Muş'un çöpleri toplanmıyor. Yer altında kanalı yok, kanalizasyonu yok. Yer üstünde tek bir tane park yok, park. Bunları anlatmıyor. Konya'daki hızlı treni anlatıyor. Zannedersin Muşlular her gün Konya'ya gidip hızlı trene binecek. Ey Muşlular diyor, Konya'ya hızlı tren yaptık. Vay maşallah. Muş için büyük yatırım. Gerçekten Muş'un kurtuluşu bu olacak. Konya'ya hızlı tren yapmış. E artık mecburen ona oy vereceksiniz. Adam daha ne yapsın Muş'a? Daha ne yapsın Allah billah aşkına? Buradaki tütünü bitirdi. Tekeli kapattı. Hayvancılığı bitirdi. Ticareti bitirdi. Esnafı bitirdi. Daha ne yapsın Muş'a? Elinden geleni yapmış işte. Muş'la ilgili anlatabileceği hiçbir şey yok. Muş'la ilgili size hizmet adına verebileceği tek bir örnek yok.